2016 yılında kurulan kooperatifimizde öncesinde süs bitkisi üretimiyle başladık. Daha sonrası pandemi döneminde Ticaret Bakanlığı'nın hibe programı desteğinden yararlanarak makine desteğini aldık. Ayrıca Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı KEDEV'den aldığımız fon desteğiyle bir üretim atölyesi kurarak burada organik ve organik ürünler üretiyoruz. Unlu mamuller, şifalı otlar, geleneksel yöntemlerle ürettiğimiz süt ve süt ürünlerimiz bulunmaktadır. Doğal olarak ürettiğimiz ürünler incir ekmeğimiz var, dut, reçel. Onun dışında turşular üretiyoruz. Onun dışında şifalı otları yazın temin edip burada etiketli bir halde paketlemesini yapıp yerel ve yerel dışı satışlarımız var.
Kooperatifimizde 15 üretici kadına istihdam sağlanılıyor. Unlu mamuller de şu şekilde çalışıyor. Sipariş üzerine okullara, kafelere veya bunun gibi özel siparişlerde gece işte bayanlarımız gelir, burada üretimi yapılıp sabah siparişler bir şekilde teslim ediliyor.
Biz de burada oturuyoruz. Biz bu atölyede çalışıyoruz bayan arkadaşlarla beraber. Biz başta burayı açtığımızda çok tepki aldık. Ondan sonra herkes artık bir şey diyemedi. Biz çalışıyoruz burada kendi ailemize, eşlerimize, çocuklarımıza bir katkımız oluyor. Bizim burada yaptığımız işleri, ürettiğimiz işleri yerel içi, yerel dışı biz satış yapıyoruz. Siparişler üzeri alınıyor burada. Unlu mamuller yapıyoruz, süt ürünleridir, organik şeyler yapıyoruz burada. Çok da güzel geçiyor da memnunuz. Burada kazandığımız parayla aile ekonomimize katkı sağlıyoruz. Çok da güzel kazançlarımız var. Çocuklarımız olsun, eşlerimiz olsun biz destek çıkıyoruz yani.